Bir genç sabaha karşı dört on ikide aniden uyanır. İçinde garip bir huzursuzluk. Telefonuna baktığında bir bildirim, yeni video kaydı tamamlandı. Ama o gece video çekmediğini hatırlar. Dosyayı açar. Kendi yüzünü görür. Yatakta uyuyor. Video on bir saniyelik. İlk sekiz saniye sessiz. Ama son üç saniyede kamera yavaşça yataktan uzaklaşıyor. Sanki biri tutuyormuş gibi. Ve o an odanın köşesinde bir yüz beliriyor. Gözleri yok ama kameraya bakıyor. Genç bağırıyor, ışığı açıyor. Odanın köşesi boş ama kamera hala çalışıyor. Son bir video daha var, yeni kaydedilmiş, telefonun ön kamerasından. Uykudayken kendine fısıldıyor. Yeterince uzun bakarsan o da geri bakar. Ertesi gün genç ortadan kayboldu. Telefonu yatağının altındaydı. Son kayıtta sadece tek bir görüntü vardı. Boş bir yatak. Ama kamera hala kayıt alıyordu.